Herkese merhabalar. Yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. 2 gün kadar ara verdik. O da mazot fiyatları uygunken 39 liradan depomuzu fullledik. Memleketimize geldik. Çok şükür sağ salim geldik. 2 lira gibi gene bir zam gelmiş. Dönüşte zammı yapıştırdılar. Paralı yollar çok güzel. Enflasyona gayet güzel katkıları oluyor. Yıl sonu akaryakıt fiyatlarının yukarı gitmesi vesaire. İşte Ocak, Şubat, Mart her zaman söylüyoruz, diyoruz bunlar çok çılgın para bastılar. Mehmet Şimşek'in yanlış para politikaları ters yerlerden dönecek. İşte S&P'nin dediği gibi yıl sonu enflasyon rakamı 56 beklentisi. TÜİK'in Merkez Bankası'na paralel 38-40 beklentisi. Biz de dedik 50 ve üstünde kapatır. Bugüne kadarki tüm enflasyon rakamları içerisinde ENAG'ı falan kabul etmediğimizi, hoş geldiniz bu arada da söyledik. Yıl sonu enflasyon rakamı neyse dolar TL rakamı ben onu çıkartıyorum. 50 kuruş aşağısı yukarısı olabilir. Hani bu bir tahmin. Bu tahminimin gerçekleşme ihtimalini de son derece kuvvetli görüyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde enflasyon asla düşmeyecek arkadaşlar. Algoritmalarla, rakamlarla oynanıyor. <laughs> Bu oynamalara, bu algoritmalara, bu rakamları aşağı çekmelere rağmen çarşıya pazara giden 1 kilo hıyar alan 40 lira rakamını görüyor. Enflasyonu yıllık olarak hesaplamak için her şeyi ölçebilirsiniz. Tüm mal hizmet fiyatlarında roket gibi yukarı giderken her şey, sağ olsun bizim ekonomimizi yönetenler doları 32 lirada tutup 100 TL olmuş gibi de enflasyon, hayat pahalılığı yaratıyor. Dolayısıyla düşük kur, yüksek faiz, yüksek cari açık, yüksek iş gücü piyasasından düşük iş gücü piyasası, sonu tırt. Böyle bir ekonomide her şeyin de fiyatı yatırım enstrümanlarında ons tarafına bağlı olarak değil mi? Altında, gümüşte işte gene bir miktar geri çekilme var ama ben şunu anlamıyorum. Ve düzenli olarak anlatmaya devam edeceğim. Sevgili arkadaşlar, ons altın hala 2300 dolar ve üstünde duruyor. Ons altında bir göçme, çökme, aşağı yönlü hareket, işte 1800 dolar rakamı, 1900, 2000, 2100 böyle bir rakam ben beklemediğimi, 2300 doların altına indiği anda ons tarafında alım fırsatı olduğunu, ons gümüş tarafına geldiğimizde 30 doların hemen altında işte bir alım fırsatları falan olmuştu 15-20 gün önce. Şu anda da o seviyelerde, hatta bir miktar üstünde.
Uzun vadeli yatırımda bugün aldım yarın kazandım diye bir şey yoktur. Ben 4 yıldır aynı şeyleri söylüyorum. Kafamda o kadar rahat ki düşükten de toplaya toplaya belli bir ortalama yakalıyorum. Altın roket gibi uçuyor mu? Hayır. Ama hisseler gibi de çakılmıyor. Gümüş volatil. Sanayi tarafı çöktüğünde Birleşik Devletler'de, Avrupa'da yaşanan değil mi? Şimdi yani Fransa karıştı. Asıl siz bombayı Almanya'dan bekleyin. Orası da karışacak. Tüm dünyada erken seçim rüzgarları varken içeride bir erken seçim olur mu? Olmaz mı? Bu para politikalarıyla işsizliğin daha fazla arttığı, okulların açılmasına 15-20 gün kala zamanlarda işte gelen elektrik, doğalgaz, köprü, otoyol, gaz, otogaz, otobüs, tren, uçak değil mi? Tabanda 4000 liraya geldi. Adam diyor ki 15 gün önce 1500 liraya uçtum, bugün en düşükte 4000 lira fiyat veriyorlar ama bayramdan sonra düşer. Bu ülkede düşer mi? Düşmez. Bu ülkede A'dan Z'ye hiçbir ürün o gün gördüğü tepe fiyatının üstüne gider. Basit bir mantık. Aksine inanan var mı? Yok. Hızlı gider, yavaş gider. Enflasyonu tutarlar. Rakamı basarlar. Dünyada görülmemiş, bütün dünya modern ekonomi tarihi kuruldu kurulalı. Dolara bundan daha büyük faiz veren bir ülke varsa bana alttan yazın. Yok. <laughs> Ona rağmen S&P yıl sonu 56 enflasyon varan bir 56 enflasyona ek olarak 6 ay sonra da yabancıların kaçma ihtimalinden bahsediyor. Ben bu taraflarındayım olayın hocam. Ava altından sopa mı dersin? Dünyada erken seçim rüzgarları gelişmiş batıdan geliyor dolu dizgin. Haziran'da biz 2025'te seçime mi gideriz? Bu şekilde ekonomin toparlar mı? Ekonomi bu şekilde yavaşlarsa bir anda ansızın Merkez Bankası Başkanı bilmem ne değil mi erken seçim atmosferine yine parasal genişleme. Hiçbir tanesi olmasın. Ben hesabımı yaptım. Ocak'tan Haziran ayına kadar TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarını baz alıyorum. Kendi bulduğum yıllık bazdaki mal hizmet fiyatlarını bir kenara atıyorum. ENAG'ın %124'lük enflasyon rakamını bir kenara atıyorum. Bizim Merkez Bankamızın 36'dan 38'e çıkan enflasyon tahmininin artık bu yıl bir 50'ye vuracağını da en düşükte hesaba katıyorum.
Elindeki mal neyse 6 ay sonra %50 dolara bağlı olarak fiyatı artacak diyorum. 48 enflasyon mu geldi? 45'te kapatır. 50 mi geldi? 46-47'de kapatır. S&P'nin dediği gibi 56-57'lerde gelirse de 50'lerin üstünde kapatır. Yani aslında baktığınızda bizim 60 TL tahminimiz de hala masada. O zaman gerçekçi olalım. Bana deyin ki ya hocam altın, gümüş bir durağanlık, durgunluk dönemi anlarım. Toplayacak, alacak da gücüm kalmadı. Eyvallah. Sen bunu ne yaparsın? Ev almaya paran yetiyor mu? O altını bozduğunda başın sokacak bir ev alabiliyor musun? Aa, cansın. Al kardeşim. Yok hocam, bir araba almaya yetiyor benim param. Binmek için, pinmek için. Al kardeşim. Vallahi evim var, arabam var, bir de altınım var. Bekle kardeşim. Benim ekonomiye bakışım bu. Diledikleri kadar sıksınlar. Şu anda ben piyasada herhangi bir parasal daralma görmüyorum. Şu son bir hafta 10 gün içerisinde bayramüstü öyle bir para bastılar ki bunu piyasada kendi gözlemim, kendi yorumum yıl sonu enflasyona girecek. İlk 3 ayda basılan paranın haddi hesabı yok. 1-1,5 ay tuttular, baktılar durumlar kötü, sosyolojik olaylar, toplumsal sıkıntılar, lokal olarak yaşanan sıkıntıların genele yayılmaması için gene kesenin ağzını açtılar. Özetleyecek olursak, bugünler geçici, yüksek rakamlar baki. Hiçbir ürünün fiyatı şu ankinden daha aşağıya düşmeyecek. Mal, hizmet, konut, tarla, arsa, yat, kat sıkışmış olanlar hariç. Sabreden, malını elinde tutan, tarlası olan, evi olan, arabası olan, altını olan, inanmıyorlar ama gümüşü olan. Baba sen arabanın gerçeğini sürüyorsun. Kafana huniyi takıp PlayStation'dan oynayıp bir yerden bir yere gitmiyorsun değil mi çoluğun çocuğun? O zaman altının da fizikisini alacaksın. Gümüşün de fizikisini alacaksın. Şöyle şöyle yapalım da arkamda da dağ var.
Altın nerede? Dağlarda. İşte sırtını dağa yaslayacaksın. Gerçeklere odaklanacaksın. Enflasyonun bütün dünyada uçtuğunu artık kabulleneceksin. Fransa'da Macron nasıl tokadı yedi? Almanya'da da yiyecek. Bakanlarından bir tanesinin diplomasının olmadığı ortaya çıktı. Gelişmiş Batı, gelişmiş Almanya. Şimdi Almanya ile ilgili de şöyle bir yorum yapalım. Özellikle Almanya'da yaşayan arkadaşlarım bu dediklerimi çok iyi anlayacaklar. Benim bir ayağım da orada. Ben diyorum ki sen doğal gazını Rusya'dan almayı bıraktın. LNG yoluyla bire aldığını ona Amerika'dan, Körfez'den alıyorsun. Maliyetini yükseltiyorsun. BASF'ı batırıyorsun. Kendi nükleer enerji santrallerini yeşil doğa adı altında kapatıyorsun. Hayvancılığı bitirmek için işte bilmem ne falan. Bizim Mehmet Şimşek de diyor ya işte karbon ayak izi falan. Halk böyle cevabı verir. Orası burası gibi değil. Şimdi bakın Fransa, Belçika, Hollanda karışacak, daha da karışacak. Almanya'da erken seçim. Amerika'da Trump, Türkiye'de de Haziran ayında 2025 erken seçim. Kısaca siyasi analize fazla girmek istemiyorum ama sırtını dağa yaslayanlar, malı elinde tutan gözüyle görenler, malın ne olduğunun da hiçbir önemi yok. Yeter ki öyle uzun süre dayanıklı bir şey olsun. Dolayısıyla fiyatlarda anormal, astronomik ve aşağı yönlü hareket yok. Dolar 32'de sabit. En cahil adam da bu doların buralarda kalmayacağını biliyor. Elindeki ürünler de döviz cinsi. Hepsi birden kopacak. Paritelere aldanmayın. Euro tutan elinde tutsun, dolar tutan elinde tutsun, sterlin tutan elinde tutsun. Bunların bazılarında ürünleri hepsi zaten döviz. Dolarda devalüe olduğunda euro aşağı mı gelecek? Hayır. O zaman gayet rahat bir şekilde sırtını dağa yaslayarak bekleyenler kaybetmeyecek. Nokta. 4 yıldır aynı şeyi söylüyor. Bazen gerginlikler oluyor. Sert aşağı yönlü hareketler oluyor. Psikolojik tedavi videolarımız geliyor. Son gülen iyi güler. Ama sonunu bilen <laughs> en başta güler. Ya da gitsinler fonlara girsinler. Sıkılıyorlarsa. Gitsinler borsaya girsinler. Amerikan borsası orada. DAX, CAC, IBEX, FTSE. Batı'da, şu tarafta. Altın.
Tek para. Gümüş tek para. Bu kadar. Benim bildiğimi anlatmak dışında bir mükellefiyetim yok. Sohbet tadında bir video çekiyorum. İnanır mısınız, ben bugün ons altın fiyatlarına bile bakmadım. O kadar rahat. Çünkü dönüp ardıma bile bakmamam için sebeplerim var. Büyük tufanı bekliyorum. Ben niye derdine düşecekmişim? Avrupa kıvrım kıvrım kıvır kıvranıyor. Bas bas bas. Almanya işte bakın. Mavi akım, yeşil doğa. Değil mi? Mehmet Şimşek de diyor değil mi? Hani Hindistan Merkez Bank şeyin işte IMF'in başkan yardımcısı başkanı erkek var bir tane Hindistan sakallı. Onunla fotoğraf var. Onu o geldiği zaman söyledi. Tamam. Biz de günü geldiği zaman diyeceğiz işte burada. Dönüp ardınıza bile bakmayın. Aldınız, unutun. Zaten komik rakamlardan aldınız. Siz eskilerdensiniz. Yeni olanlar, alanlar da aldıkları seviyeler. Bir kopacak şak gram altın 3300-3400. Gram gümüş 50-60. Garip geliyor değil mi? Niye? 40 yıldır, 50 yıldır 50 dolar barajını aşamayan ons gümüş 30 dolar, 29.80, 29 dolar. Niye komik gelsin ki? Ama işte öyle de hocam, ama öyle diyorsun da hocam, ama öyle diyorsun da hocam, bir git tak bir kopuyor %14. Senin borsada tavanın 10, 10, tabanın 10. 2 hafta önce daha da düşer bekleyin arkasından %14 yaptıran ben değil miydim? Karınızı verdiniz, malınızı kaptırmadınız. Yarın bir %10 yapar, 2 gün sonra %3 geri çekilir, bir %7. Alons gümüş 35 dolar sattın diye dövünürsün. Unuttuğun parayla alacaksın kardeşim. Altını, gümüşü. Yok 15 gün sonra bana para gelecek. Ben bu parayla işte katlayacağım, borcumu ödeyeceğim, bilmem ne, kredi çektim, on ettim, bunu ettim. Bu işlerle bana gelmeyin. Unuttuğunuz parayla yatırım yapın. Ben buradayım. Her gün video sözüm var. 3 gün neden, 2 gün neden video çekmediğimi de güzel izah ettim. Sırtımı da altına yasladım. Kafam da çok rahat. Ben büyük tufanı bekliyorum. Amerika düşünsün. Amerika düşünsün. Büyük bankalar titriyor, çok korkuyor. Onlar düşünsün. Yani diyorum ki ya el verecekler ya batıracaklar. Batırsalar da altın ve gümüş kopacak. El verseler de kopacak. El verirlerse piyasa fiyatları yukarı gider. El vermesinler. Üstüne faizle yükseltsinler. Altın gümüş biraz daha aşağı düşsün. Biz de oralardan toplayalım. İşte o zaman büyük tufanda bir ons altında 25-30 bin dolar nasıl geliyor görelim.
İki türlü kafam rahat yani. Dolayısıyla Türkiye'de gram altın tarafından, tüm dünyada ons altın tarafından kafam rahat. Sebeplerim var. Kaotik bir ortam var. Dünya belki de hiç olmadığı kadar 3. Dünya Savaşı'na yakın. Bunu da diyelim. Kendinize iyi bakın. Gene söylüyorum, panik yapmayın, rahat olun. Bu dünyada hiçbir şey kafaya takmaya değmez. Yeter ki elinde altın olsun, yeter ki elinde gümüş olsun. Ben elinde altın tutup fakirlikten ölen, gümüş tutup fakirlikten ölen ne bir adam ne bir kadın görmedim. Tarihi de çok merak ediyorum, araştırıyorum. Borsalardan gitmişler. Diyeceğim bu. O yüzden fon, fin, fan, fin, fin, borsa işte şudur budur değil de biraz daha şu altını, biraz daha şu gümüşün ne kadar kıymetli olduğunu artık arkadaşlarımız, aramızda yeni katılanlar da var. Her birine hoş geldin diyoruz. Beğeni atıyorlar, abonelikler yapıyorlar. İşte süper teşekkür atıyorlar. Dolayısıyla fikrimizi, düşüncemizi gene belirtelim. Allah'ın izniyle günlük videolarımıza tekrardan döneceğimizin de haberini verelim. Sevenlerimize duyurulur diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.